Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Al sana çok kaliteli bir soru. Bak şimdi bu soru sorulsun. Emin ol yüzde altmışı yüzde yetmişini döker abicim, net. Bak kolaymış gibi gözüküyor. Kolay aslında, bir şey yok da mantığını güzel bir şekilde öğretelim, tamam mı? Bak burada kromozom mutasyonlarından dem vurmuş. Kromozom mutasyonlarını anlatmış sana. Duplikasyon demek, bak görüyor musun? Yani aynısının tekrar etmesi. A B C iken bak gördün mü? B C şeklinde tekrar etmiş. Gördün mü abicim? Bak hop al, bu duplikasyona uğradı. Anladın mı? Eklendi geldi, B C şeklinde eklendi. Bak delesyon çıkarılması. A B'ye şu C kısmı çıkarıldı. İnversiyon yer değiştirmiş. Bak görüyor musun? A B C iken A C B, yani şurası kopmuş, sonra ters dönmüş, eski yerine gelmiş, yapılmışmış. Bak bunun adına inversiyon diyorsun. Anladın mı? Duplikasyon eşlenmesi, delesyon yani aynısının devam etmesi, delesyon çıkarılması, inversiyon değişti. Bak şimdi buradan bileceğimiz şey ne biliyor musunuz? Bak abicim, bunların her biri birer gen. Bak gördün mü? Bunlar genin belirli parçaları. Genin belirli parçaları. Tamam mı? Belirli parçaları. Şimdi şunu bileceksin. Atıyorum bu göz geni. Bak bu göz geni. Atıyorum bu saç geni, saçını meydana getiriyor. Bu da bilmem karaciğerini meydana getiren gen. Kromozom üzerinde farklı farklı yerlerde bulunuyorlar. Anladın mı? Biri burada bulunuyor, biri burada bulunuyor, biri burada bulunuyor. Tamam mı? Ve bak bunun niteliği göz geni olması. Bunun saç geni olması. Niteliği bu, ürünü bu. Saç proteini meydana getiriyor. Bu göz proteini meydana getiriyor. Ha, eklendi, mutasyona uğradı, farklı bir protein meydana geliyor. Değişik bir protein meydana getiriyor ama hala göz proteini meydana getiriyor. Yani niteliği değişmiyor abicim. Ne olursa olsun niteliği değiştiremez bunlar. Her üçünün de niteliği aynı aynı. Değiştirme gibi bir şey olamaz. Yani niteliği bunun göz geni olması. Göz proteini meydana getirmesi. Tamam mı? Bir. Geldik. Gen sayısını azaltma hangisi için ortaktır demiş. Bunlardan meydana gelen bu mutasyonlarda hangisi ortak? Bak bir kere e, iki ortak değil, ikili olanları bir kere attım. Bak gördün mü? İki şıkka indim zaten. Geldim. Gen sayısını azaltma. Bak abicim, gen sayısını azaltma sadece bunda var. Bak görüyor musun? Burada gen sayısı artmış. Burası aynı kalmış. O zaman bu da ortak değil. Gen sayısını azaltma ortak değil. Tamam mı? Geldim. Kromozom sayısını değiştirme. Abicim kromozom sayısı aynı, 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 anladın mı? Bak değiştirmeme, pardon değiştirmeme. Kromozom sayısı aynı. Bir kromozom var. Bak mevzu şu. Bir kromozom var. Burası bu bölgeyken B C gelmiş, burada eklenmiş ama hala göz geni. Bak kromozom sayısı aynı. Kromozomun üzerindeki sadece genlerin yapısı değişmeye başladı. Anladın mı? Kromozom sayısı aynı kalıyor. O yüzden kromozom sayısını değiştirmeme her üçünde de ortak olarak karşımıza çıkıyor. Gen tekrarına neden olma duplikasyonda var. Gen tekrarına neden olma duplikasyonda var. Diğerlerinde yok abicim. O yüzden dört de gitti. Bak Adana karşımıza çıktı. Niteliğin Meydana getirdiği ürün, niteliğin saç, saç, saçla alakalı. Gözle alakalı, anladın mı? Niteliği bu. Onun niteliği bu. Sakın unutma. Yaptığı iş gibi düşün, tamam mı? Delesyonun kopma, duplikasyonun eklenme, inversiyon, ters dönüp tekrardan yapışma. Al sana şey mutasyonlar bunlar. Sayı değişmez. Kromozom sayısı değişmez. Sadece genin yeri değişmiş, işleyişi değişmiş gibi düşünebilirsin. Tamam mı abiciğim? Doğru cevap Adana olarak karşımıza çıkmıştır. Gerçekten kaliteli bir soru arkadaşlar. Bu sorunun mantığını da öğretmiş olduk. Hadi bakalım bir sonraki soruda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abiciğim.